Sevgili traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz traktörüm nokta com kanalına hoş geldiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, yine kaldığımız e, seriden devam ediyoruz. E, biliyorsunuz ki değerli çiftçilerimiz, organik gübrelerden başlamıştık gübrelerin sınıflandırılmasında. Bugün de biraz organik gübrelerden yeşil gübreleme, kompost ve e, torf gibi e, gübrelerden bahsedeceğiz. Yani daha doğrusu organik madde arttırıcı e, birkaç unsurdan daha bahsedeceğiz. E, o zaman videomuza çok fazla uzatmadan başlayalım. Evet değerli çiftçilerimiz ve e, tarıma ilgi duyan, bizleri izleyen e, değerli dostlarımız, e, bugün yeşil gübrelerden başlıyoruz. E, aslında yeşil gübreler demek e, toprağa organik madde sağlamanın bir diğer yolu demek. E, ahır gübresinin yanında yeşil gübre de oldukça e, önem taşıyan, oldukça nitelikli bir gübre çeşididir. E, doğal yollarla elde edilen, e, kimyasal olmayan yine organik bir gübre çeşididir. E, yeşil gübre aslında en genel, en genel ifadeyle tanımlayacak olursam e, bitkilerin gelişmelerinin belirli dönemlerinde, e, bu kısmı önemli, henüz yeşil haldeyken e, toprağa sürülüp toprağa bir yeşil haldeyken toprağa sürülüp toprak altına verilmesi aslında yeşil gübreleme demek oluyor. Bu şeyler içinde, bu yeşil gübreleme içinde kullanılan bitkileri yeşil gübre bitkileri deniyor. E, Nedir bu yeşil gübre bitkileri? Baklagiller çok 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 önemlisi diyebileceğim. E, Yem börülcesi, işte silajlık mısır, arpa, buğday, çavdar, soya fasulyesi, e, fi, yonca, üçgül. E, bunlar yeşil gübrelemede en sık kullanılan bitkilerden e, birkaçı. Ama yine aslında şu baklagil bitkisinin e, bu kısımda öneminden de bahsetmek istiyorum sizlere. E, baklagil bitkisi biliyoruz ki köklerde nodül oluşturuyor. E, ve baklagil bitkilerinin baklagil bitkileriyle işbirliği halinde olan bir bakteri var. O da e, herkesin artık çokça bildiği Rhizobium bakterisi. E, sizler de bunları çokça duyuyorsunuzdur. E, Rhizobium bakterisi toprakta oldukça faydalı bir bakteridir. E, hatta bazen e, biz ilk kez baklagil yetiştirecek çiftçilerimiz varsa, e, ilk kez tarlaya baklagil yetiştireceklerse eğer, onlara mutlaka ve mutlaka bakteri aşılaması yapmalarını e, öneriyoruz. Çünkü oradaki Rhizobium, toprakta bulunan Rhizobium bakterisi e, ilk kez toprağa baklagil ektikleri için yeterli gelmeyecektir. Ondan dolayı bakteri aşılamasında fayda var diye bir öneride bulunuyoruz.
E, çünkü bu toprak altındaki bakteriler e, havada biliyoruz ki çokça fazla çeşitli e, azotlu bileşikler bulunuyor. Ama bunlar toprak tarafından, bitki tarafından alınabilir formda değiller. Aynı zamanda yağmur sularında da e, çok fazla bir e, azot bulunuyor. E, bu bakteriler, topraktaki rizobium gibi yararlı bakteriler bu havadaki azotu e, fikse ederek, bünyelerine alarak bunların e, amonyum formlarına, yani toprak tarafından, bitki tarafından alınabilir formlara dönüşmesini sağlıyorlar. E, ve bu da bitki tarafından o e, alınamayan azotu alınabilir hale geliyor. Zaten bunun bilimsel teorideki adı da azot fiksasyonu, yani biyolojik azot fiksasyonu şeklinde nitelendiriliyor. E, çok fazla detaya girmeyeceğim ama yani bu e, baklagil bitkilerinin e, bu nodül oluşturmalarının yanında o rizobium bakterilerinin çok büyük bir etkisi var. E, ve havadaki serbest azotu e, bünyelerine, bitki tarafından alınabilir forma dönüştürmesinde çok büyük bir fayda var. O yüzden baklagil bitkilerini e, yeşil gübrelemede çok e, iyi bir şekilde, e, efektif bir şekilde kullanabilirsiniz değerli çiftçilerimiz. E, yeşil gübreleme aslında e, daha fazla toprakta nemin, suyun bulunduğu durumlarda e, daha fazla etki edecektir. Daha fazla etkilidir. Çünkü kuru tarıma yapıldığı e, kurak veya yarı kurak olarak nitelendirebileceğimiz bölgelerde e, bu gübreden, gübrelerden e, o beklediğimiz faydaları çok fazla sağlayamayabiliriz. E, çünkü sulu şartlarda e, bu yeşil gübrelemeden e, daha randımanlı bir şekilde, daha efektif bir şekilde e, etki, toprak tarafına etki verecektir bu yeşil gübre. Aynı zamanda organik madde dediğimiz gibi organik madde ve e, baklagil bitkisi tarafından azot fiksasyonu da olacaktır. Yeşil gübre sonucu peki ne oluyor? Toprakta nasıl bir fayda sağlanıyor? Ee, yine tabii ki de organik madde birikiminin yanı sıra e, topraklara yağış sularının girişine uygun bir yapı sağlıyor ve e, yağışlardaki bitkisel e, üretimdeki yararlılığını arttırıyor yağışların aslında. E, bunun yanında toprak yüzeyinin örtülü olması sebebiyle e, toprak ve rüzgar erozyonunu e, minimuma, toprak su rüzgar erozyonunu minimuma indiriyor. Dayanıklılık kazandırıyor bitkiye. E, bu topraktaki biyolojik aktivite dediğimiz çok önemli olan mikrobi, mikrobi organizmaların aktivitelerini arttırıyor. E, teşvik ediyor onları. E, toprağa daha gevşek bir yapı kazandırıyor. E, yabancı ot, e, zararlı ve hastalıklara karşı daha dayanıklı hale getiriyor yeşil gübreleme. Bu gibi toprağa yeşil gübre sonucun vermenin sonuçlarını e, birkaç maddeyle sayabiliriz. E, yeşil gübrenin biraz e, etkisini de, de aslında biraz detaylandırmak istiyorum. E, aslında yeşil gübrenin etkisi sadece o yıl e, yeşil gübreleme yaptığımız yıl değil, birkaç yıl bunun etkisi, bu gübrelemenin etkisi devam ediyor e, değerli çiftçilerimiz. E, tabii bu etki iklime, toprak şartlarına, hava koşullarına bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Toprakta nem olması dediğimiz gibi önemli bir faktör. E, nemli ve serin iklimlerde e, sıcak ve kurak iklimlere göre e, daha uzun sürüyor etkisi aslında yeşil gübrelemenin. E, kumlu topraklardaysa e, kirli topraklara göre daha az etki gösteriyor. Kirli topraklarda daha dayanıklı oluyor. E, baklagiller yeşil gübre bitkilerinin serbest azotunu e, az önce söylediğim gibi bünyelerini alarak toprağa azot kazandırmış oluyorlar e, yeşil gübreleme sonucunda. E, Ve bu sayede de toprağın aslında ihtiyaç duyan azot miktarı karşılanmış oluyor. Ee, peki bu yeşil gübreleri biz toprağa ne zaman vereceğiz? Aslında etkili bir gübreleme için yeşil gübrenin toprağa verilme zamanının bilinmesi çok önemli. Ee, yine e, bitkinin toprağa karıştırılma zamanına e, bunun dışında da birçok faktör etki eder. Bunlar yeşil gübre bitkisinin gelişim derecesi, hava şartları, e, toprak özellikleri, yeşil gübre bitkisinden sonra tarlaya ekeceğimiz, dikeceğimiz e, kültür bitkisinin özellikleri gibi birçok farklı özellik e, yeşil gübrenin verilme zamanlarını e, etkiliyor. E, e, bu gübrelemelerde genel olarak en uygun zaman azot ve organik maddenin bitki bünyesinde daha dengeli olduğu çiçeklenme dönemini söyleyebiliriz. E, bu dönemde e, yeşil gübrelemeyi yapmak e, doğru bir zaman seçimi olacaktır. Tabii burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta yeşil gübrenin e, bitkisi, yeşil gübre bitkisinin toprağa karıştırmasıyla etkilenecek olan üzerine diki ekim yapacağımız kültür bitkisi toprağa ekildiği zaman yeşil gübre bitkisinin mineralizasyonu dediğimiz olayın tamamlanması gerekiyor. Bu olay tamamlanmadığı sürece yine faydalı bir şekilde, yani bu yeşil gübrelemeyi tam olarak tamamlamış olmuyoruz. Bu süreci de göz önünde bulundurarak yeşil gübre verme zamanını belirleyebiliriz. Bunun yanında bu yeşil gübreleme gerçekten e, ahır gübrelerinden sonra çok ciddi olarak toprağa organik madde kazandıran bir gübredir. Zaten organik e, maddesi yeterli olan bir toprakta çok çeşitli fiziksel, kimyasal özellikler başarılı demektir. Yani o bitki e, vermiş olduğumuz kimyasal gübrelerle e, bir noktada bizim istediğimiz kalitede, verimde olacaktır demektir. O yüzden diğer alternatifimiz, alternatifimiz olan yeşil gübrelemeyi de e, imkanımız varsa yapılmasını tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi etkisi iki üç yıl boyunca sürüyor çünkü. E, yine bu yeşil gübrenin yanında bu video içerisinde biraz humik, humik asitlerden de bahsetmek istiyorum sizlere. E, humik asitler aslında organik maddelerin çeşitli e, olaylarla, tepkimelerle parçalanması sonucu oluşan son ürün dediğimiz <clears throat> kısımdır aslında humik asitler. E, toprakta organik madde sağlama bakımından uygun materyallerden biridir aslında. E, humik asitin aslında başlıca yararlarını birkaç maddeyle sıralayacak olursak toprağın su tutma kapasitesini arttırır ve böylece bitkiler aslında susuzluğa karşı daha dayanıklı bir hale gelirler. E, toprağın havalanmasını, gözenekli bir yapı olmasını sağlar ve bu iyi bir kök bitki gelişimine neden olur. E, toprakta metal, e, metallerle bileşikler oluştururlar ve bitkiye daha iyi bir beslenme ortamı hazırlarlar. E, toprakta mikroorganizma faaliyeti için uygun ortam oluştururlar. Verimi düşük killi toprakları zerreleri arasına girerek aslında daha verimli, daha randımanlı bir gelişme sağlamasına e, vesile olurlar. Hümik asitler. Başlıca hümik bileşikler, hümik asitler, fülvik, e, fülvik asit ve e, huminlerdir. Üç tane bileşiğimiz vardır. E, ayrıca linyit, e, leonardit, kömür ve diğer e, jeolojik kalıntılar da ortaya çıkar. E, bu kalıntılar aslında ticari olarak üretilen ve toprağın iyileştirilmesinde kullanılan humatların kaynağını aslında oluşturuyorlar. E, toprağın verimliliği üzerine olumlu etkileri e, olan hümik asitler Aslında büyük oranda toprak ıslahında toprak düzenleyici veya organik gübre olarak kullanılıyorlar piyasada. Çokça görüyoruz humik asit ilavesini. E, katı ve sıvı formlarda çeşitli humik asit materyalleri piyasada bulunuyor. Biz çiftçilerimize e, örneğin bitkilerinin kök bölgelerinde e, bir e, sorun olduklarını söylüyorlar veya bir soğuk zararı olduğunu söylüyorlar. Biz mesela çiftçilerimize dekara bir iki litre olacak şekilde humik asit vermelerini öneriyoruz. Çünkü humik asit toprakta kökleri ısındıracaktır. Bu da don olayına karşı aslında bitkiyi daha dayanıklı hale getirecektir. O yüzden humik asitin de toprağa oldukça faydası bulunmaktadır. Evet, bugün kabaca özetleyecek olursak yeşil gübreleme ve humik asitlerin toprağa kazandırdıkları değerlerden biraz bahsettim sizlere. Yine on dakikalık video içerisinde aktarabildiğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Yani bu şekilde toprak organik maddesini arttırıcı gübrelerden başlangıçta ahır gübresi ve kompostu anlattık. Bu videomuzda da humik asitler ve yeşil gübrelemelerden bahsettik. Yine bir sonraki videomuzda kimyasal gübrelerle devam edeceğiz değerli çiftçilerimiz. Organik karakterli gübreleri yine söylüyorum, eğer imkanımız varsa toprağa uygulamak son derece önemli. E, toprağın e, bir takım sadece organik madde değil, e, diğer söylediğimiz gibi az önce söylediğimiz su tutma kapasitesi, geçirgenliği, havalanması, e, içerideki bizim için çok önemli olan mikrobiyolojik faaliyetlerin sürdürülmesi açısından son derece önemli e, toprak organik, e, toprak organik madde, organik gübre ilave edilmesi. Ondan dolayı bütçemiz dahilinde e, mümkün olduğu kadar organik gübreleri e, tarlamızda kullanmamızda fayda var. Yine bir sorunuz olursa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere e, cevap vermeye çalışıyor olacağız. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.